Mikail'le birlikte arkadaşlar viral TikTok hilelerini deneyeceğiz Minecraft'ta. O zaman hemen geçelim. Arkadaşlar hemen başlayalım. O bambuları büyütüyor. Tamam, balçık bloğu koyuyor, etrafını kazıyor. Tamam. Hunileri koyuyor. Arkadaşlar bu olmaz. Ben inanmıyorum. Haydi hemen oyuna geçip deneyelim. Arkadaşlar oyuna geçtik. Şimdi hemen deneyelim. Eşyaları aldım arkadaşlar. Neden ben şuraya su kovası koydum? Bir su koydum bilmiyorum. Engelleyelim. Hemen geçelim şuraya. Başta şuraya bir su. Daha sonra bambu. Böyle birazcık büyüttüm. Şöyle birazcık daha büyütelim, yeter bu kadar. Daha sonra üstüne balçık bloğu. Su değil. Daha sonra şöyle yanlarını kırıyor. Sonra kırıyor. Kırdık. Şöyle birbirine bağlı huniler koyuyor. Nereye koydum? Nereye koydum? Şuna bağlı huniler koyuyor. Şimdi kırdım mı deli gibi kazanması gerekiyor. Gel. Haydi deneyelim. Çalışmadı arkadaşlar. Çalışmayacağını diyordum. Hemen şimdi bir sonraki hilemize geçelim. Arkadaşlar şimdi hemen bir sonraki hackimize geçtik. Hemen hack'i izleyelim. Tamam, üst üste kumlara koyuyor. Altına vurdu. Abi olabilir, hemen hemen deneyelim. Arkadaşlar hemen geldim. Eşyaları da aldım. Hilemizi deniyorum. Bakıyorum. Yapışkan pistonu koyuyor. Üstüne bunu koyuyor. Üstüne bayağı bir kum koyuyor. Hemen şöyle koyalım. Yapalım. Yeter bu kadar. Daha sonra bakın şuna basıyor. Tak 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 tak. Vallahi stoklanıyor bayağı da hızlı. Tak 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 tak. Abi bundan sonra abi ne oldu? Bug yaptık. Arkadaşlar bug yaptık. Kumlar düşmüyor arkadaşlar. Bug yaptık. Dur, bu kumlar gerçek kumlar mı? Dur, bunların hepsi gitti. Yani bunlar kumlara ne oldu abi? Benim kafa bin bir kafa. Tekrar yapacağım abi. Ne oldu? Kısa yapacağım, fazla büyük yapmayacağım. Fazla büyük yapınca böyle oluyor. İşte kalıyor. Şimdi hemen salatalarla deneyelim. Çalıştı arkadaşlar. Bütün kekimize geçelim. Hop.
Arkadaşlar hemen izleyelim. Tamam, arka arkaya zırhlarını koyuyor. Kalkan takıyor. Üstlerini yapıyor. Tamam. Abi orada monitör mü gördüm ben? Abi monitör oldu ya. Çok güzel. Dur bir şey daha yapayım. Tahmin edeyim klavye yapıyor. Yapıyor. Tamam. Yapıyor. Abi muhteşem bir ek oldu. Hemen geçip oyunda deneyelim. Arkadaşlar eşyaları aldım. Hemen yapmaya başlayalım. Şöyle koyuyor. İki tane zırh askısı buraya bakar şekilde koyuyor. Pozları bir poza yapıyor. Kalkan veriyor ellerine. Kullan. Kullan. Aslında böyle 3 blok çıkıyor. Ondan sonra buraya. Ben şöyle yaparım. Ben bunu şöyle bakacak şekilde şey koyuyor. Daha sonra bunu buraya böyle yapıyor. İkisi içinde yapıyor. Hemen yapıp geliyorum. Birlikte yapalım ya da. Tak tak tak. Şöyle koyuyor. Sonra şöyle yapıyor. Ben ne yapıyorum? İttiriyor. Daha sonra sıralı. Hayır abi. Ben tek monitörlü yapacağım. Ben tek monitörlü yapacağım. Çünkü diğer monitörünü kırdık. Sonra şöyle yeri kırıyor. Şöyle iki tane zırh askısı koyuyor. Poz veriyor. Yine aynı pozu veriyor. Daha sonra şöyle. Yanlışlıkla bir tane, şimdi buna yarım saat poz mu vereceğim? Hayır. Bitti. Git. Bitti. Aslında bunu da kullan diyor. Kullandırıyor. Sonra ortaya bir tane şey koyuyor. Sonra ikisini de ittirtiyor pistonlarla. Bir bakayım. Yapıyor. Tamam, burada da blok yok. Böyle ikisini de ittiriyor buraya. Onu da ittiriyor. Böyle bir şey yok. Daha sonra şöyle bir şey yapıyor. Etrafını. Abi muhteşem bir setup oldu ya. Yaptık arkadaşlar. Bu hile de çalıştı arkadaşlar. Hemen bir sonraki hilemize geçelim.